Güncel olduğu için söylüyorum. Özgür Özel sence iyi teknikler kullanıyor mu şöyle gözlemlediğin zaman, yoksa biraz böyle dokunuşlar yapılsa daha iyi bir lider olabilir mi?
Şimdi otorite kurmak açısından bence bir takım eksiklikler var.
Evet.
Yani otoriteyi yükseltmeye yönelik daha çok bakmak gerekiyor. Özellikle Türkiye siyasetinde.
Hmm.
Yani konuştuğun kitleyi çok iyi tanımak ve onlara uygun bir telkin vermek gerekiyor.
Hmm.
Ama siyasette bunun özellikle kullanılmasına bütün halde ben karşı bir insanım.
Evet. Hmm.
Yani zaten benim hipnozu özellikle anlatma nedenim, geçmişte bununla ilgili yani teklifler geldi mesela.
Evet. Hı hı.
Hani aklına gelmeyecek isimlerden hatta öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama bu siyasette ve kitleye doğrudan ideoloji ne olursa olsun kullanmayı seçtiğim bir şey değil ve hatta tam tersine bir insana ben hipnoz ettiğim zaman, mesela az önce sordun ya neden hipnoz ediyorsun diye.
Hmm. Hmm. Evet.
Mesela bardağı kaldıramayacağı ile ilgili telkin veriyoruz.
Evet.
Videolarda var böyle bardak kilitlenmiş bir etki oluşturuyor.
Hmm.
Niye yapıyorsun? Bunun olayı ne? Bunun olayı şu aslında. Bir insan geliyor sana diyor ki bardağı kaldıramayacaksın. Sen de bu yüzden bunu yapamaz hale geliyorsun. Tüme varım yaptığın zaman birisi gelip sana bunu yapabiliyorsa o zaman televizyondan konuşan birisi, izlediğin reklamlar, filmler, diziler, çevrendeki insanlar, anne baban, otorite olarak saydığın her, her ne varsa yani sana neyi yapamayacağını veya yapabileceğini de telkinliyor olabilir.
Evet. Hı hı.
Yani benim niyetim daha çok hipnoz kurmak yerine mevcut hipnozları bozmak.
Hı hı.